İşte ben ilk sana ateş ettim. Ondan sonra da oradan sağdan biri vurdu.
Başkası vurdu.
Ne o, birbirinizi mi vurdunuz?
Ben Kutay'ı vurdum da. Yok. Kutay'ı ben vurmak isterken bizim takımdan başka biri aldı.
Çok sikko bir harita. Her taraf şey görünmüyor öyle. Yürümünü sikeyim. Nereden ateş ediyorlar lan? <laughs> Smoke var abi. Smoke görüyor musunuz? Neresindesin smoke?
Smoke'u ben görmüyorum.
Irmağının akışına ölürüm.
Şşt, sus be. Yer dinlemeye çalışıyoruz. Yoksa bu yoksa bu sen misin?
Efendim? Ben vurdum bir tanesini. Irmağının akışına. Arkamdan vurdu biri.
Sizin sesinizi biraz kısmam gerekiyor anlaşılan. Ya da Kutay'ın özellikle.
Ne oldu?
Yüksek geliyor sesin de bir şey duyamıyorum. Çevre sesleri duyamıyorum yani.
Bir şey yerken sesim geliyor mu?
Geliyor da o sorun değil ya.
Biraz daha şöyle yaptım. Şu an geliyor mu?
Yok.
Tamam.
Bir dağ kekosunu <laughs> daha indirmenin vermiş olduğu keyifle yoluma bakıyorum.
Ben göremiyorum ki adam.
Burası biraz şey harita abi. Yani no- noktaları bileceksin.
Kim kime dumduma mı?
Her yer kayalık ama kimisinin üstünde adam oluyor, kimisinin üstünde adam olmuyor. Kimisine çıkılıyor, kimisine çıkılmıyor.
Tecrübeli yani olman lazım.
Aynen.
Öldüm şu an.
Biz bu dağları karış karış biliyoruz oğlum.
üç dağ kekosu daha avlamış bulunmaktayım. Dördüncüyü gördüm. Allah! dört. Ah!
Vurduğun adam ben izliyordum.
Bir sürü
Adam A F K.
dağ kekosu leşi var burada.
Gidin abi, adam A F K.
De gidemeyebiliriz ki. İzin verir mi oraya kadar gitmemize?
Bence verir. Dur ben oylama açayım bari atsın da ya.
İzin vermiyor. Restricted area diyor.
Kimdi bu adam adı? C M. Ne abi bu adamın adı ya? Allah Allah. C M Yers. Ha? Oylama yap. Oyundan at. Yapın abi Allah aşkına. Geliyor bir tane adam. Sen misin o?
Yok yani birkaç kişiyiz burada, dolaşıyoruz. Gitti.
Attı tamam.
sekiz adam vurmuşum ya. Daha yeni girer girdim oyuna girer girmez. Temiz.